He?
Türk değil oğlum.
Şurada taklat bakayım çabuk. Taklat çabuk çabuk çabuk.
Ha.
Oyun yap. Oyun yap oyun. Oyun yap lan. Bir dümbük. Ha bunu siz bilmem ne. <laughs>
Oğlum niye Suriyelilerin peşinden gidiyorsun ha?
Ulan onlar Suriyeli misin lan sen? He?
Aha dur dur dur. Ha, aferin.
Aferin ha. Aferin dön. Taklat. Çabuk.
Arabadan korktu.
Dön. Dön dön dön. Bir taklat bakayım. Aferin ha. Dön bakayım şöyle. Aferin. Aferin. Dön bir daha. Çok dön çok. Bir daha dön. Dön. Aferin. Ha. Ha. Bir daha Suriyelilerin peşinden gitmek var mı lan dümbük?
Çok.
<laughs>
Ama nasıl dönüyor bak bak bak. Tamam.
Başlarım Suriyelisine lan.
Baba şuradan al da ver çabuk çabuk şuradan.
Şimdi hak ettim ulan şunu.
Hayır o yandan yandan.
Aferin. Hadi bakayım şimdi gidiyoruz şu tarafa.
Hak ettin oğlum, ver hemen şurada da çekeyim.
Yok oradan gitmeyeyim şuradan. Al mama.
Önce bir iki ver de. Çekiyorum ya.
İşte böyle oyun yapacaksın evladım. Ha, ne bakıyorsun kardeş, tanıyamadım al. <laughs> Al.
Dur dur yesin. Aa tok.
Tok musun lan?
Aa tok musun oğlum? Vallahi tok.
Gene bize oyun.